Sakızlı muhallebi yapacağız. Şimdi malzemelerimizden başlayalım. bir kilo bir litre sütümüz var. bir bardak harcı için ayırdım. Nişastayı karacağız çünkü. Böyle üç yemek kaşığı nişastamız var. bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Bunu margarinde kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk su bardağı toz şekerimiz var. seksen gram çikolatamız var. Şöyle gofretlerimiz var. Süsleme amacıyla kullanacağız. Sakızımız var. bir paket vanilyamız var. Geçen haftaki kabaktan ayırdım. Şöyle dört parça kabak tatlımız var. Üzeri için kırık fındık var. Antep fıstığı, ceviz var. Bunların herhangi birini kullanabilirsiniz. Ben üçünü de kullanmak istiyorum. Bu tarz kaselere koyarsak tatlımızı daha bir güzel görüntü olacaktır. Şimdi öncelikle sakızlarımızı atmamız gerekiyor sütle birlikte. Sütümüz kaynarken harcımızı yapalım. üç yemek kaşığı nişastamızı kabımıza alalım. Harcımız hazır. Şimdi sütümüz kaynadığı zaman harcımızı süte vereceğiz. üç renkli kazan dibinde yaptığımız gibi malzememizi ikiye ayıracağız. Bir kısmı beyaz olacak, bir kısmı çikolatalı olacak. Beyaz kısım alta gelecek, siyah kısım üste gelecek. Yani çikolatalı kısım. Sütümüz kaynamaya başladı. Sırasıyla nişastamızı vereceğiz. Şimdi kaynamakta olan sütümüze bir çorba kaşığı büyüklüğünde tereyağımızı ekliyoruz. Yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz sütümüzü. Kaynamakta olan süte bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Sosumuza vanilyamızı da veriyoruz. Bir paket vanilya kullanmamız yeterli olacaktır burada. Bu tarz nişastaları verirken ocağın altını her zaman kısığa almamızda fayda var. Kaynar kaynar verdiğimiz zaman kıvam iyi olmayacaktır. Kesme tehlikesi olacaktır. Sakızlı, çikolatalı muhallebimiz hazır gibi. Bir taşım kaynadıktan sonra kapatıyoruz. İşlemimiz devam ediyor. Şimdi sıra geldi kaselerimize kabaklarımızı koymaya. Bunları böyle bütün bütün de koyabilirsiniz. Biz bunları püre haline getireceğiz. Püre halinde de koyabilirsiniz. Kaselerin alt kısımlarına yerleştirelim. Muhallebimizden şöyle yarım kepçe koyduğumuz zaman üstüne de çikolata gelecek. Çocuk menüleri de istiyordu müşterilerimiz bizden. Çocuk menülerine bu şekilde tatlı yapıyorduk. Çocuklar bitiriyordu bu tatlıyı. Anneleri gelip bizden bunların tarifini istiyordu. Çikolatalarımızı kalan muhallebinin içerisine atıyoruz. Sosumuzun bir kısmı böyle güzel bir çikolatalı muhallebi haline geldi. Çikolata olmazsa da olur. Kakao ile de yapabilirsiniz.
iki yemek kaşığı kakaoyu yarım su bardağı suda çırpıp bu şekilde aynı puding yapar gibi de yapabilirsiniz. Muhallebimizin üzerine çikolata sosumuzu koyuyoruz. Evet, tatlımız gördüğünüz gibi üç renkli oldu. Altı kabak tatlısı, ortası beyaz muhallebi, üstü çikolatalı oldu. Şimdi üzerine süsleyeceğiz bunu. Süsledikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Bir adet de gofretimiz var. Şöyle kenarına koyuyoruz. Tatlımızın son şekli bu. Herkese afiyet olsun. Şöyle bir de resmini çekelim. Değişik bir tatlı tarifi vermiş olduk. Herkese Allah'a ısmarladık. Afiyet olsun.